Kalamars TV'ye hoş geldiniz. Bugün yanımda Göksu var. Göksu hoş geldin.
Hoş buldum. Ne haber Yusuf?
İyiyim, teşekkür ederim. Senden ne haber?
Ben de iyiyim. Teşekkürler.
Bugün Göksu ile beraber ilk başta Patiswiss olmak üzere ardından da atanamayan öğretmenler konusu son zamanlarda bayağı gündeme geldi. Onu konuşacağız. İlk defa bugün kameralı podcast yapıyoruz. Gayet heyecanlıyız.
Heyecan var değil mi?
Tabii.
Bende de var.
O zaman başlayalım yine her zamanki gibi senle başlayalım.
O zaman başlayalım. Tamam.
Sen bizi bilgilendir biraz.
İlk önce ben sana, evet ben ilk önce bir olayları sana okuyayım burada.
Evet.
Şimdi ilk önce olay aslında şu. Bir müşteri çikolata alıyor kahvesinin yanına yemek için. Sonra o çikolata küflü çıkıyor. Bunun üzerine de LinkedIn hesabından bir paylaşım yapıyor ve şunları yazıyor. Bir heves aldığım kahve eşlikçilerime bakın. Küflenmiş çikolataya ilk defa şahit oluyorum. Üstelik son tüketim tarihine daha var. Muhtemelen tedarik zinciri sürecinde muhafaza koşullarında bir problem var diye bir yazı paylaşıyor LinkedIn'de.
Evet.
Sonra bunun üzerine Aslı Yıldız tepki gösteriyor. Tepkisi de şu. Bu ürünler hayatta küflenmez biliyor musun? Hadi doğru diyelim. Sen bence acil şekilde evindeki nem oranına falan bayağı bir bakmalısın. Bir de LinkedIn'de paylaşacak hiç başka içeriğin olunmaması ne acı. Haklısın, prim yapmak için bize bayağı ihtiyacı var herkesin. Baksana aşağıya çöp falan yazanlara. Bizim avukatları marka karalama, marka değeri düşürme vs'den neler isteyeceğini herkes habersiz. Ayrıca bize böyle bir durum olsa söyler telafisini istersin. Karşında senin dev Migros ve biz varız. Herkes ürünün öyle arkasındaki. Hadi size kolay gelsin. Avukatlarımız iletişime geçecektir sizinle. Ama ben kendi işimi kendim çözmeyi severim. Yazmış.
Çok çirkin.
Şimdi ben bunun hakkında yorumunu merak ediyorum. İlk ben yorum yapayım mı?
Tabii buyur.
Şimdi öncelikle müşterinin paylaştığı şeyi yanlış bulmadım ve müşteri zaten Patiswiss'e değil aslında tedarik sürecinde bir yanlış olabileceğinden bahsetmiş. Yani bu bence hiçbir şekilde markayı karalama ya da büyük bir tepki değil. Olanı paylaşmak da bana göre yanlış değil. Sonuç olarak büyük bir firmaysan bunlara da açık olman gerekiyor. Herkes senden İyi dönüş alacak diye bir şey yok. Aslı'nın paylaşımına ise çok saçma ve gereksiz böyle güç zehirlenmesi olarak görüyorum. Kendini aşırı yüksekte görmüş ve bayağı şey yapmış yani saçma sapan tepkiler vermiş bana göre.
Evet, yani sonuçta gıda ürünleri. Gıda ürünlerinde böyle şeyler olabilir yani. Bu kadar şey çıkışmasına hiç gerek yoktu. Ne yapmaları gerektiğini konuşmak gerekirse yani bir özür metni atıp ondan sonra da ürünün yenisini gönderebilirlerdi. Hani bu kadar tehdit de var işin içinde.
Evet.
İşte avukatlarım şöyle göndereceğiz, böyle yapacağız. Kendini yüksek gösteriyor falan. Yani hiç gerek yok. Çok saçma bir şey yapmış. Zaten yaptığı şeyin de karşılığını gördü. Kendisi de pişmandır eminim ki. Bütün market zincirlerinden kaldırıldı.
Evet, bunun akabinde evet. Bunun akabinde zaten bir toplantı yapıyorlar ve CEO istifa ediyor.
Ya
Yani istifa ediyor kendisi.
şeyi biliyor musun bilmiyorum ama Patiswiss'in kurucusu kadın ismi neydi? Unuttum. As.
Aslı.
Aslı'dan 35 yaş büyükmüş. Aslı da şeyin Patiswiss'in CEO'su. Neden şey olduğu zaten her şey belli. Benim ekstra bir yorum katmama gerek yok bence. Herkes <laughs> anlıyor. Görüntülerini de koyuyorum buraya.
Koyarsın bir görsünler. Peki ben sana başka bir şey söyleyeceğim bu olayla ilgili. LinkedIn hesabında Aslı'nın endüstri mühendisliğinden yüksek lisans yaptığı yazıyor 2011-13 yıllarında Hacettepe'de. Fakat Hacettepe bir duyuru attı. Biz ilk mezunlarımızı 2015'te verdik. Yani böyle bir öğrenci kaydımız yok, öğrenci mezunumuz yok diye. Aslında LinkedIn hesabında endüstri mühendisliğinden yüksek lisans yapması yanlış, yalanmış. Yani yalan çıkmış bu belgesi.
Yani ben buna inanırım çünkü yani yaptığı konuşmalardan, hareketlerden zaten o açıklamadan da belli zaten cahilliği.
Bu da doğru mu? Evet.
Çok da açık söylüyorum. Yani buna inanıyorum. Bir de şey de var. Galiba Instagram olması lazım. 1,5 milyona yakın bir takipçi sayısı varmış. Gönderilere gelen beğeni sayıları da 150-200 yani orada da bir dolandırıcılık <laughs> söz konusu.
Bunu herkes yapıyor artık ya. Günümüzde çoğu kişi yaptığı için ona pek bir şey söylemeyeceğim.
Ya ama yine de her yerden bir şey var yani.
Ben daha çok. Evet, her yerden bir falsosu var.
Aynen öyle.
Saçma bir çıkış da yapmış. Buna dair gösterilen peki Migros'un ve şeyin tepkisini beğendin mi? Bir Migros falan şey yapmış. Direkt marketlerden onları çıkarmışlar. Patiswiss'i.
Ya
Hatta bir duyuru bile atmışlar.
yapmaları gereken şeyleri yaptılar ama sanırım Migros biraz geç yaptı. İşbirlik içerisinde oldukları için sanırım.
Olabilir.
Biraz geç karar verdiler ama yine de onlar da en sonunda doğru kararı verdi.
Doğru olan yapıldı diyelim. En azından her zaman tüketicinin haklılığını savunuyoruz. Ve böyle saçma tepkileri de asla şey yapmıyoruz arkadaşlar, susmuyoruz.
Tabii ki. Müşteri her zaman haklıdır yani.
Evet, biz bunu benimsiyoruz biliyorsunuz ki Türkiye olarak.
Ne, ne kadar şey olursa olsun.
Benimsenmesi gereken de bu.
Yani müşteriye karşı olumlu yönde cevap vermemiz gerekiyor. Haklı olsa bile görüşlerim bu yönde.
Evet. Daha alttan alıcı şekilde konuşulması gerekiyor. Doğrusu o çünkü. Ben şimdi bir tane daha yazısını bulmaya çalışıyorum da.
Çünkü yani müşteri olmazsa sen olmazsın. Seni büyüten, seni ilerleten her şey müşteriler yani.
Evet.
Müşteri yoksa sen de yoksun.
Sonra ben Elif'in, ay Elif Aslı Yıldız. Elif'in deyince biraz garip oldu. Elif Aslı Yıldız'ın paylaştığı bir tane daha bir şey okuyayım sana.
Evet.
Demiş ki, vallahi büyük yanlış anlaşılma mı oldu? Ben mi yanlış anlattım bilmiyorum ama çok özür dilerim. Sizi de meşgul ettiğim için. Beni biliyorsunuzdur bence. Tek demek istediğim ürün herkes arkasında bize gönderseniz çözerdik. Markaya zarar verecek bir posta gerek yoktu. İmla bilgimin gücü de eklenince ben vermişim gibi duruyor. Neyse bizim avukatlar benim için de bir şeyler düşünecektir. Sonuçta yönetim kuruluyla yönetiyoruz şirketi. Razıyım, sorun yok. Tek derdim en iyi ürün, en iyi fiyat. Son nefesime kadar vazgeçmeyeceğim. Gıda dışı markalarım, girişimlerim dahil sevgilerimle yazmış.
Ya artık bunun için çok geç yani. Her şey <laughs> zaten bitti.
Yani gerçekten böyle bir tepki vermiş.
Yani bir de Türkiye gibi bir toplumda yani en ufak hataya bile bakılmadan direkt biz affetmiyoruz. Gözyaşına bakmıyoruz o şeyin. Direkt yok ediyoruz. O şeyi direkt unutuyoruz. Ya bu da onlardan biri oldu direkt. Hiç acımayız.
Hatta çikolatayla ilgili de şimdi bir şey gördüm bakarken. Hiç katkı yok dediği ürünün çikolatasında ilk sırada tatlandırıcı maltitol bulunuyormuş. Yüksek proteinli dediği üründe protein oranı %12.
Enteresan.
Ceza verilmiş bakanlık tarafından.
Seninle şeye de bakmıştık.
Hı.
Kayıttan önce Starbucks'ta da bir granola bar, onun da yapımını bunlar yapıyormuş diye görmüştük seninle beraber. Ne kadar doğrudur bilmiyoruz ama.
İçeriklerinde doğrucu yaklaşmadıklarını buradan anlıyoruz aslında. Peki bunlar nasıl denetlenmiyorlar?
Ama
Mesela bu kadar büyük markaları neden denetlemiyoruz? Denetlenmiyor ya da.
ya bilinmediği için sonuçta yani onun üstünde markası falan yazmadığı için insanlar bilemiyor ama eminim yayılır yani. Bu yayıldıktan sonra da Starbucks eminim bir önlem alır yani.
Yayıldı zaten.
Eğer biz duyduysak.
Hatta vergilerle alakalı da bir şey çıkmış. Patiswiss adlı çikolata markası son 3,5 yılda 250 milyon dolar ciroya ulaşırken neredeyse hiç vergi ödemediği ortaya çıkmış ki özellikle zaten son zamanlarda vergiyle alakalı çok fazla problemler yaşıyoruz.
Evet, bunun üstüne de duruyor ülkemiz.
Biliyorsun ki karabara aklama falan. Hı hı.
Ülkemiz bunun üstünde de oldukça duruyor. Ondan da biraz pot kırmış olabilirler.
Evet. Ama neden daha önce durmuyorlarmış mesela?
Ya o da ayrı bir konu.
Ben mesela şunu anlamıyorum. Bir olay patladıktan sonra genel olarak mali işlerinin hepsine böyle didik didik denetlenip ondan sonra bir şeyler çıkarken bundan önce bu kadar büyük fabrika marka dediğimiz ürünler neden daha önce bu kadar çok denetlenmiyordu, bundan sonra denetleniyor? Bu sence saçma değil mi?
Ya işte çığ gibi bir şey olduktan sonra bizim milletimiz biraz geç uyanıyor. Ondan sonra da komple onun üstünde duruyorlar yani. Bence böyle.
Doğru. Doğru, daha çok üstüne gidiyorlar.
Saçma tabii ki ama. Neyse, fazla <laughs> konu dışına çıkmayalım.
Tamam.
Yani bu konu hakkında başka şeyin var mı? Diyeceğim başka bir şey.
Yok, hayır. Ben tüketicimizin yanındayım. Başka söyleyecek hiçbir şeyim yok.
O zaman diğer konumuz olan mülakatsız 68 bin öğretmen konumuza geçelim.
Tamam.
Yani zaten Türkiye'nin en büyük sorunlarından biri değil ama onlara yakın bir konuydu bu. Yıllardır hep konuşuluyor yani, hep bir sıkıntı var. Bir öğretmen sıkıntımız var hep atama bekleyen. Yani eminim senin de yakınlarından vardır yani.
Evet.
Bu konu hiçbir zaman çözülmedi ama son zamanlarda daha da büyüyor yani. Gitgide her seferinde daha da büyüyor. En son o videoyu da koyuyorum buraya. İnsanlar yağmurun altında protestoya gittiler.
Şimdi ondan önce bir olayı açıklayalım istersen. Olay YGS sınavına Yusuf Tekin, müsteşar. Müsteşarın kızı YGS sınavına elini kolunu sallayarak girebiliyor müsteşarla birlikte ve müsteşarı da bir emniyet müdürüyle galiba okul müdürü karşılıyorlar. Yanlış bilmiyorsam. Ve kız didik didik aranmıyor. Herkes orada kuyrukta didik didik aranırken, mülakata tabi tutulurken ona hiçbir şey yapılmıyor ve direkt giriyor. Sonrasında okul müdürü buna tepki gösteren velilere okul müdürü çıkıp diyor ki biz sonuç olarak sınav sorularını vermedik. Bunda abartacak bir şey yok diyor. Ama bu yapılmaması gereken bir şey yani ve bir de sanırım okul bahçesine normalde arabayla girmek yasak biliyorsunuz ki. Onlar aynı zamanda arabayla giriyorlar. O şekilde gidiyorlar.
Önceden de böyle bir şey hatırlıyorum. Bilmiyorum, biliyor musun? Hangi şeyde şimdi marka isim vermeyeceğim. FETÖ'yle bağlantısı olan bir kolej ya da dershane gibi bir şeyde oradan çıkan çocukları falan tamamen fulluyorlardı sınava.
Evet, bu
LGS'yi mi fulluyorlardı?
Evet, olabilir. Böyle bir şey duyduğumu hatırlamıyorum ama
İki çocuğu da öyle bir şey yapmıştı. Önceden de yapılmış bir şeyler yani.
ülkemizde bunun torpilleri ve böyle saçma şeyler var yani. İşte müsteşar yok, koskoca müsteşar şöyle böyle. Hayır, herkes eşit. İster müsteşarın oğlu kızı olsun, ister cumhurbaşkanı oğlu kızı olsun. Bu ülkede herkes eşitse buna uygun davranılmalı kesinlikle. Ve müdürün verdiği tepki de çok saçma. Bunun akabinde zaten veliler toplanıp o kadar yağmurun altı ki zaten koyacağını söylemişti Yusuf da videosunu. Boykot ediyorlar. Çünkü haklılar. Bir kişi bile gerçekten çok önemli. Öğretmen olabilirse ne mutlu bize. En azından nitelikli bir öğretmen olabileceğine inanıyorum. Ben en azından.
Ya insanlar insanlar o kadar uğraşıp edinip o kadar eğitim görüp ondan sonra böyle çileler çekmesini yani çok saçma ya.
Sen ne düşünüyorsun?
Çok üzücü. Yani bir de o yağmurda gördükten sonra insanları.
Evet.
Yani artık ne kadar zor durumda oldukları, artık ne kadar damarlarına basıldığını gördük yani bence o o şeyin resmiydi.
Bir de eşittiyse. Hı. Hı.
Biz onu açıkladığını düşünüyorum.
Evet.
Yani umarım en yakın zamanda düzeltirler.
Yani boykotlara cevaplı cevapsız kalındı mı tam ben bilmiyorum son şey ne oldu ama bunu Twitter'da TT olduğunu falan da gördüm bayağı bir bu arada X'te.
Yani şu an en popüler konu o olması lazım. 600 bin falan şey gördüm ben X'te.
Bakalım mı? Hemen bakıyorum. Gerçekten en popüler biraz doğru yaklaşalım.
Tweet sayısına bakılırsa
200 bin post falan varmış. Yine bence susmamışlar yani.
o sırada birinci olması lazım.
Ben öyle düşünüyorum. Yine tepkimizi gösteriyor olmamız en azından bunu bir birlik olarak yapmaları bence çok hoş. En azından kendilerini ifade edebiliyorlar bir şekilde boykotla ya da onunla bununla. Ki bunlara gerek kalmamalı asla bu arada. Yönetmelikler zaten çok açık belli. Onlara uyulması gerekiyor. Ama en azından böyle bir şeylere sessiz kalıp ya tamam neyse falan bir kişi deyip geçmek yerine bir kişi bir kişidir deyip boykot edenlere o kadar o yağmurda duranlara da gerçekten tebrik ediyorum.
Ya bir de umarım işe yarar yani. O kadar yapmalarına değer ve inşallah bir yere varar bu konuda.
Yarar.
Ya mecliste de konuşuluyor son zamanlarda.
Bence varır.
İnşallah bir şey yaparlar.
Bence varır. Bu konunun da ben öyle kestirilip atılacağını düşünmüyorum sonuç olarak.
Bir de orada Yusuf Tekin miydi?
Öyle. Evet, Yusuf Tekin.
Yusuf Tekin'in istifasını istiyorlar. Ya zaten sorumluluğun tamamen ya hepsi onun değildir belki ama çoğunluğu onun olduğu için de böyle bu olaya şey yaptığı için istifa etmesi gerekir.
Ya bir müsteşarın neyi nasıl yapılması gerektiğini bilmesi lazım ama orada okul müdürünün de zaten ben okul müdürüne bir şey yapılmıştı. Ne yapıldı hatırlamıyorum. Gözaltına alınmadı da o da görevden mi alınmıştı? Bir şey olmuştu. Okul müdürünün de hatası var. Oradaki hatta emniyet müdürlerinin de oradaki polislerin de bence hatası var. Yani bunları biliyorlar sonuçta. Orada onlar da denetlemeye geliyorlar ya kapının önünde herkes sıra olup şey yapıyorken onlar denetliyorlar. Görüyorlar yani. Bir kere en başta onların susması ve onların geçirmesi bir yerde hatayla başlıyor.
Evet.
<clears throat>
Yani eğer biraz utanmaları varsa istifa eder herhalde.
Eder bence eder. Etmese bile görevden alınır diye düşünüyorum bu mecliste konuşulur illaki. Ve görevden alınır diye düşünüyorum.
Evet, kesinlikle. Evet, şimdi bana bir haber geldi, son dakika haberi. Malta geçiyorum. <laughs> 17 tane bakan içinde öğretmenlere denk gelen eğitim fakültesi mezunu dahi olmayan Yusuf Tekin ve mülakat aşkı. Daha şeyden bile mezun değilmiş, eğitim fakültesinden.
Şaka mı?
40 dakikada öğretmen seçilecek. O 40 dakikada atanamayan tekrar sınava girecek. Öyle mi? Bizim yıllarımızı 40 dakika ile çalmayın demiş bir takipçimiz. Yani
Gerçekten bizim bu arada vaktimizi 40 dakika lütfen çalmayın olur mu?
ya bunu bilmiyorduk. Eğitim fakültesinden bile mezun olmayan birinin bakan olması
Şaka gibi.
nasıl bir yönetim var yani bu ülkede?
Müsteşar.
Çok saçma, çok.
Zaten genelde böyle oluyor. Hiçbir şey olmuyorlar ama devletin başına geçebiliyorlar ya da ondan sonra torpille diğerlerini geçirebiliyorlar. Bence bizim en büyük problemlerimizden biri de torpil.
Hayır, bir de işin garibi torpille gelmiş birinin torpille bir yere sokması da yani zincirleme gidiyor işte bu böyle böyle böyle.
Gidiyor böyle. Evet.
Zaten hiç alışık oldukları için artık hiç garipsemiyorlar yani böyle bir konuyu.
Sonra neden bizim düzeyimiz düşük diye düşünüyoruz acaba?
Milletin hiç şeyleri, emeği falan hiç umurlarında değil. Sadece kendilerine odaklanmış arkadaşlar. Başka hiçbir şey görmüyorlar. Görevlerinin de farkında değiller galiba.
Komik.
Neyse, ben biraz <laughs> daha şey yaparsam sıkıntıya gireceğiz galiba.
<chuckles> Evet.
Fazla zorlamayayım şansımı.
O yüzden kes orada. Evet o zaman toparladıysak bitiriyor muyuz?
Evet, bugün de yine yüreklerimizi burkan bir değil iki konuya değindik. Umarım artık yani biz konuşuyoruz. Arkadaşlarımız konuşuyor. Ya bunlar da bir şeye yarar inşallah.
Umarım.
Daha iyi yerlere gelmemiz gerekiyor. İnşallah bunları başarırız. Bugünkü podcast'imiz de bu kadardı. İlk defa kameralı yaptık. Çok güzel oldu bence. Göksu, sana da teşekkür ederiz.
Ben de sana teşekkür ederim.
Bize verdiğin güzel bilgiler ve yorumların için. Gayet keyifliydi.
Ben de teşekkür ederim sana.
Evet, dediğimiz gibi bu kadardı. Hoşça kalın.
O zaman haftaya görüşürüz.
Hafta. Bay bay.
Hoşça kalın.